Anne bak, bugün kopartıldım sol yanımdan. Sen fazlalık değildin ki, neden çıktın hayatımdan? Neden bıraktın beni, neden bıraktım seni? Anne sen değil, otobutta yatan da bendim. Kimse farkında değil, her şeyimi kaybettim. Bir boşluktayım ve yalnızlığı hissettim, öldüm. Evet ben de öldüm. Düşlerimde kaybolan her şeyimi özledim. Keşke geri gelsen, ellerini tutsam anne, gözlerine baksam ve boynuna sarılsam. Düşlediğim hayalinle sıcaklığını hisseder mi bir bayram sabahı? Gözlerimden öper mi? Anne hayalinde sen gibi olur mu? Doldurur mu bıraktığın bu koskoca boşluğunu? Yalan mıydı kurduğumuz hayaller? Mutlu aile tablosuna hasret kaldım anne, ne olur geri gel.
Gecelerce beklerim yolunu, bulamadım artık sonunu.
Yağmurun parıltısıyla ıslanan saçlarımı okşardın eskiden. Şimdi koşturuyorum hatıraların peşinden. Yarın bayram anne, toprağını öpeceğim ellerinin yerine. Peki gözlerimden öpecek mi hayalin? Rüyalarıma girip sadece yanına gelmek, sadece yanına gelmek istiyorum anne. Başka hiçbir şeyi, hiç kimseyi değil. Sadece seni, sadece seni özledim annem.
Gecelerce beklerim yolunu, bulamadım artık sonunu.